Bunu bu kadar kirletmek de zor ha.
Nuri sence pembe mi beyaz mı?
Pembe abi. Her zaman.
Pembedir ya. Beyaz olur ya.
Ne o?
Halı.
Halı rengi.
Halının rengi en son ne olacak yani? Onu sordum.
Mami senin.
Fark etmiyor biliyor musun? <laughs> Bir noktadan sonra aslında. Sonuçta halı yani.
Yani herkesin bir tane.
Ya abi basıp geçiyorsun sonuçta amına koyayım. Çok da <laughs> halıdan bahsediyoruz ya.
Benim favorim İran halısı.
Gurme bir seçim.
İran halıları biraz koyu renkli oluyor ama.
Türkiye'de halı mı bitti lan Mami?
Konuşma çok farklı yerlere gidiyor.
İplikleri koyu doğru ya.
Yayın akışımız birazdan Gökhan Öner'in stand-up'ıyla devam edecek. <laughs> Hiçbir yere ayrılmayın.